Anzer'den, Çağırankaya'dan, İkizdere'den, Kalkandere'den selam alırım her yağmur günü. Fırtına deresinde dumanın dağlar, özlerim maden köyü, çayeli ağlar. Pehlivan taşı küçük köyümden, Fener mahallesi Reşadiye'den, Gülbahar, Salarha, Kömürcülerden selam gelir bana ağlama günü. Güneysu, Tuğlalı, Ayane dağlar, Düzköy'ü özlerim, ardeşen ağlar. Dereler diyarı dere pazarından, Çifte Kavak, Uzunköy, Ali Paşa'dan, Selimiye, Elim, Azaklı, Kayabaşı'ndan, Engindere, Ekmekçiler, İyidere'den merhabalar gelir, yüreğim dağlar. Özlerim hemşinleri, ciğerim yanar. Ne Zilkale sorsun beni, ne Ayder, pazar. Gönlümde ateşin dağ başı kadar. Fındıklı deseler gözlerim kanar. Halimi bir görsen, gündoğdu yanar. Çok özlerim, çok özlerim seni Rizem. Çok özlerim. Damarımdan çay değil, kan değil, hasretin, hasretin, hasretin akar.